Evet.
Bu oltayı
Sakarya kenarındayız. Cemil Debreli kardeşimle birlikteyiz. İnşallah rastgele demeye geldim ama herhalde taktırdık bir şey şimdi. İnşallah hayırlı bir şey çıkar. Yormaya çalışıyor benim kardeşim.
çek.
Yavaş yavaş. Dur, dur, dur.
Oltayı Orhan abi.
Dur şöyle koyalım şeyi. Biraz bekleyelim.
Sen onu al abi, çek onu.
Abisi. Abisi iyi mi böyle? Şöyle kalsın mı Cemil?
Çek çek onu komple çek.
Komple çekelim. Tamam. Cemil topluyor.
Topla topla.
Dur. Video başka yere çekiyor ama sesimiz geliyordur herhalde. Kardeşim yormaya çalışıyor balığı. Bakalım hayırlısı olur inşallah. Hayırlı bir kısmet varsa.
Bu balık var ya çok iyi Orhan abi.
Dur abisi, dur, acele etme. Cemil acele etme.
Yok yok, benim misinleri öyle kopmaz abi.
Tamam, tamam. Dur, dur abisi. Dur abisi. Şöyle çekelim.
Çek oltayı çek abi.
Heh, çekmeye devam ediyoruz.
Oltayı oltayı. Orhan abi.
He abi.
Oltayı çek sen de.
Nereye?
Oltayı çektim.
Heh, oltayı. Dur, dur Cemil. Şöyle oltayı bir çekelim. Buyurun işte bakın. <clears throat> Kayseri'ye giden kardeşler bakın. Bakın. Ayağınızın dibinde balık var. Kayseri'ye kadar gitmenin bir alemi yok. Sakarya veli nimettir. Evet. Bakın. Yavaş, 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 yavaş. Cemil'i de çektik.
Fark etmez.
Bir dakika. Yavaş Cemil. Cemil.
Çek çek sen beni çek abi. Buradan geriden beni çek.
Şöyle. Hadi. Cemil hadi kardeşim. Yavaş. Yavaş.
Açık debriyaj açık abi.
Tamam abi. Tamam yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Evet. Evet. Oltanın durumunu görüyorsunuz. Biz kolpa yapmıyoruz. Gösteriş de yapmıyoruz.
Abi bu var ya. Çok iyi.
Bu iş yavaş, yavaş abisi. Yavaş, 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 yavaş. Yor abisi, yor, yor.
Yoruk yoruk debriyaj açık Orhan abi.
Yor, yor, yor. Tamam, yor, yor. He. Yor abisi. Yor abisi. Kancan mancan var mı?
Ya alırım bak şimdi.
Tamam abisi. Tamam, yor. Kenara alacağım. Bu tarafa alacağım canım. Bir dakika, şu oltayı bir çekeyim.
Çıkartamadım, suyun üstüne çıkmadı be.
Yavaş, yavaş. Olsun, yor, yor. Daha dinlenmedi.
Yok yok.
Acele etme.
Açık debriyaj ya.
Acele etme. Evet. Evet, görüyorsunuz. Nasibimiz varmış bugün. Kısmet olursa inşallah çıkartmaya çalışıyoruz. Şu an kardeşim yormaya çalışıyor. Balık mı onu yoruyor, o mu balığı yoruyor belli değil ama olsun. Şöyle oltayı da bir çekeyim. Bakın. Maşallah var oltanın da. İnşallah bereketli olur. Evet, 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 evet.
Şimdi geri yukarı.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş canım. Evet. Evet, inşallah çıkaracağız. Maşallah, maşallah, maşallah. Kuyruk attığını gördünüz. Evet, evet. Evet, yavaş, yavaş canım. Yavaş, yavaş, yavaş. Hadi bakalım. Hadi inşallah, maşallah. Dua ile birlikte çıkarıyoruz inşallah. Kurbanlık hissesi yapılır.
Hadi maşallah. Hadi maşallah. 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 Cemil yor abi. Hiç acele etme yok. Hiç acele etme. 15 dakika sonra çıksın. Hayırlısıyla çıksın inşallah.
Tabii tamam işte.
Hadi bakalım.
Korkmadıktan sonra
Ha, inşallah, inşallah, inşallah kopmayacak. Hayırlısıysa, inşallah hayırlıysa olsun. Cemil öbür oltanın bir şeyi var mı? Bak bakayım abi. Bak bakayım abi. Orada bir engel var mı? Evet. Evet, çekmeye devam ediyoruz. Yavaş.
sen beni çek.
He?
Beni çek beni.
Ha, şöyle yok sen canım ispatsın tamam o sen çek. <laughs> Hadi bakalım hadi inşallah. Şu oltayı bir çekeyim. Biraz karanlık bir şey ama.
Onu da çek.
Dur bir dakika bak. Bakın yavaş yavaş yormaya çalışıyor kardeşim. Oltanın debriyajı açık. Oltanın debriyajı açık. Evet. Yormaya çalışıyor. Evet. Yavaş yavaş yavaş. Evet. Balık Cemil'i yordu. Onu kabul edelim. Yani o yoramadı ama balığı yoramadı ama balık Cemil'i kardeşimi yordu benim. Evet. Maşallah. Maşallah subhanallah. Maşallah. Maşallah. Gelecek inşallah. Gelecek inşallah. Güzel bir yayın. İnşallah. İnşallah almaya çalışıyor. Yavaş yavaş. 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 Evet.
Hırçın hırçın çıktı be.
Evet.
Ne hırçın çıktı be.
Evet. Evet. Olsun. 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 Acele etme abisi.
Abi çektik be.
Bu şey bu. Yayın bu. Bu ufak bir şey değil abisi.
Değil ya.
Ufak bir şey değil. Evet. Yormaya çalışıyor. Evet.
Kafa şurada biliyor musun?
Yavaş. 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 Maşallah. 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 Dalacak. Dalacak o.
Tamam.
Kuyruk vurdurma. Kuyruk vurdurmamaya çalış. Oltayı tekrar gösterelim. Evet. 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 Şimdi aşağıya iniyor. İnşallah Allah nasip ederse yormaya çalışıyor balığı. Yavaş yavaş, fazla asılma Cemil. Cemil bırak kendisi gelsin abisi.
Tutmuyorum ben abi. Kendi gidiyor.
Kendisi gelsin abisi.
Kendi gidiyor.
Kendi gelsin abisi. Yolunu buldur. Terse asılır. Sen öbür tarafa çekersin.
Yok abi onun damaktan girmiş abi.
Maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Yavaş yavaş yordu kardeşim ama inşallah Allah nasip ederse alacak. Yavaş Cemil, yavaş Cemil. Yavaş Cemil. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş, yavaş. Olta güzel girmiş. Tam yerinde. Ama tabii yavaşın. Yavaş olmamız lazım. Sakin olmak lazım.
Abi şey.
Yavaş, yavaş, yavaş. Maşallah, subhanallah. Maşallah, maşallah. Evet. Ben buna şahit oldum. Balık mı insanı yorar, insan mı balığı da balığın Cemil'i yorduğunu gördüm. Allah bunu da nasip etti bana. Heh.
Yani videoda seyredildiği gibi, karşıdan gözüktüğü gibi değilmiş. Hakikaten insan çok büyük bir efor sarf ediyor. Bunun zevki çok çok ayrı. Çok çok ayrı. Bu zevk parayla pulla dünya şeyine hiç değişilmez. İnşallah çıkartıyor şimdi kardeşim. Gördüğünüz gibi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yavaş Cemil. Acele etme abisi. Heh, çok güzel. Çok güzel. Evet, tecrübe. Tecrübe bakın. Bu tecrübe. Hani yarın yakalarsınız da balık nasıl çıkarılır diye ben size gösteriyorum. Ben balıkçı değilim ama güzel bir spiker olur herhalde benden. Yavaş. Cemil taktın mı abisi? Garantiye girdi mi elin? Tamam. Yavaş. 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 Yavaş abi. Sen bir dinlen. Bak soluklan. Soluklan. Şimdilik bu kadar. Devamı gelecek inşallah. Bırakıyorum Cemil.